Şimdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem için en mühim şahsiyet yeryüzünde müminlerin emiri İmam Ali bin Ebi Talip'tir. Ve müminlerin emiri İmam Ali bin Ebi Talib'in Resulullah'a münasebeti, mesabesi Hazreti Harun'un Hazreti Musa'ya olan nispeti gibidir. Hani Resulullah bunu defalarca Müslümanlara dile getirmiştir ve hadis kaynaklarımızın hepsinde geçmektedir. Ya Ali inne menziletuke minni ke menzilet Harun min Musa illa la nebiyyen ba'di. Ey Ali, senin bana olan mesafen, mesabetin, derecen, makamın Hazreti Harun'un Musa'ya olan yakınlığı gibidir, mesafesi gibidir. Ancak benden sonra peygamberlik yoktur. Yani İslam'da ikinci şahsiyet diyeceğimiz şahsiyet müminlerin emiri İmam Ali, daha sonra diğerleri gelir. Fakat ne olmuş maalesef İslam tarihinde siyasi hedefler, siyasi amaçlar dolayısıyla aslen İslam tarihinde çok mühim işlere imza atmamış şahsiyetler bile ön tarafa alınmış. Aslen fıskıyla, fücruyla, şirkiyle, küfrüyle, İslam'a karşı mücadelesiyle, evladı Resulullah'ı katletmesiyle, her türlü ahlaksızlığıyla tanınan Muaviye gibi mesela bir şahsiyet, İslam ümmetine vahiy katibi olarak ne yapmış? Sunulmuş. Ve maalesef benim saf halk ne yapacak? Güveniyor. Ve diyor ki işte Muaviye vahiy katibi. Yani bunun gibi çok şeyler olmuştur tarihte. Fakat güneş balçıkla sulanmaz. Hakikati ne kadar yok etmek isterseniz isteyin, zamanla illaki bir ortaya çıkıyor. Müminlerin emiri İmam Ali, Yüce Allah'ın yeryüzündeki halifesidir. Yüce Allah irade buyurmuştur İmam Ali'nin yeryüzünde Resulullah'tan sonra lider olmasını, mürşit olmasını. Bundan daha üstün, daha faziletli, daha iyi bir mürşit olur mu Resulullah'tan sonra İslam ümmeti için? Var mı? Bir değerlendirelim. Put karşısında hiçbir zaman eğilmeyen, puta tapmayan şahsiyet kim? Müminlerin emiri İmam Ali. Cihat sahasında en ön safta yer alan ve Resulullah'ın fedaisi, İslam'ın fedaisi niteliğini taşıyan şahsiyet kim? Müminlerin emiri İmam Ali. İlim konusunda en üst ilme, en yüce ilme sahip olan kişi kim? Müminlerin emiri İmam Ali.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuyor mu? Ben ilim şehriyim, Ali de onun kapısıdır. İlim tahsil etmek isteyen kapıya gelsin. Ne demek bu? Ben din şehriyim, ben İslam'ın şehriyim, ben Kur'an'ın medeniyetiyim. Kur'an'ı, İslam'ı, ilmi, bilimi isteyen İmam Ali'ye gelsin. İmam Ali'ye işaret edin. Bu anlama geliyor. İmam Ali'den alacaksın. Çünkü en güvenilir, sağlam şahsiyet odur Resulullah'tan sonra. Müminlerin güvenli sığınağı, kalesi, müminlerin emiri İmam Ali. Hakka, adalete en hassas şekilde riayet eden. Şimdi bir Muaviye İslam'ı var. Yani Emevi İslam'ı diyelim. Sadece Muaviye değil. Bakın bir Emevi İslam'ı zuhur etti Resulullah'tan sonra. Bir de Hanif Mukaddes Muhammedi İslam. Bu iki İslam arasında en önemli şeye vurgu yapacağım. Nedir? Bu iki İslam'ı birbirinden ayırt eden en önemli özellik nedir? Bakın. Biri sorgulanmayı, sorgulamayı teşvik eden, kabul eden bir inanç yapısına sahipken, diğeri sorgulamaya, sorgulanmaya kapalı, mutaassıp ve bağnaz bir yapıya sahip. Günümüzde bunu değerlendirecek olursak, dinin ne olursa olsun, mezhebin ne olursa olsun, adın ne olursa olsun, adın Alevi olabilir, Şii olabilir, Sünni olabilir, Zeydi olabilir, ne olursa olsun. Eğer sen sorgulamaya ve sorgulanmaya açık değilsen, buna kapalıysan, eğer bağnazlık varsa sende, taassup varsa sende, adın ne olursa olsun sen Emevi İslam zihniyetindesin.